Arkadaşlar tavuk dünyasından paket geldi. Tavuk dünyasından paketimi almaya geldim. Alalım hemen çıkalım. Hiç bekleme yapmayalım. Arkadaşlar paketimizi teslim aldım. yüz altmış dört on beşe gidelim bakalım. Motor çalışmadı lan. Bu motor da böyle şeyler yapıyor arada ya. Evet arkadaşlar, şu an siparişimizi aldık. Siparişe doğru gidiyoruz. Sahilde bir yer. Yani sahilden dönüşte bir yer, öyle söyleyeyim. Fazla uzak değil de işte bu çarşıdan çıkmak çok uzak abi. Biz buradan direkt çıkamıyoruz. Ters yön oluyor orası. Onun için şuradan aslında kıvrılabilirim ya. E iki saat mesela çarşıya bir kere girdiysek iki saat şuradan dönüyoruz arkadaşlar. Tekrardan çarşıdan çıkabilmek için. Bak şuradan dönüyoruz. Şu köprüden geçiyoruz. Şurası Azmak Deresi. Şu dereden geçiyoruz abi. Buradan komple kendimizi vuruyoruz dümdüz. O ne lan? Abi buralara araba park etmemeleri lazım ya. Marmaris halkı gerçekten bazen sapıtıyor ya. Abi ora yol ya. Git gel yolu. Gidiş geliş. Sen sana gidiş yolunu nasıl kapatabilirsin ki arabayı park ederek? Orada polisler genellikle oraya park eden araçları topluyorlar bu arada. Ve sinyalimizi verelim. Sağımıza solumuza bir daha sağımıza bakalım. Çıkışımızı gerçekleştirelim. Alırsın bahaneler. Tamam. Yeşil, yeşil bize yanacak. Arkadaşlar karşıdan araç geliyorsa bilin ki on saniyede yeşil size yanıyordur. Bu eski Datça yolunu kullanan motorcular için söylüyorum. Arabalar da olabilir yani. Bu da size ikinci taktiğim olsun. İkinci taktik. <clears throat> Dün bir abla devlet hastanesi e, kavşağında kavşağa çok hızlı girdi. Aşırı derecede hızlı girdi. Yani ben hatta tepki falan e, vermek istedim de. Abi aşırı derecede hızlı girdiği için hatta tepki bile verdim ben ona ya, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu kardeşimiz terste ne yapıyor? Orası ters. Sen elektrikli scooter bile olsan orası ters kardeşim. <clears throat> Abi bir türlü çıkamadım buradan ya. Sağda ne var? Sağda da araba park etmiş. Bak arabayı nereye bırakmış bak. Geç abla geç.
Arabayı koyduğu yere bak ya. Kardeş. Kardeş çok hızlısın ha. Çok hızlısın. <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun? <laughs> Bir
Takmışım makineyi.
bir, bir garip selamlaşma hikayesi. <laughs> Kanka çekiyorum artık ya. Aynen.
Süper, çok hoşuma gitti.
Vallahi Allah razı olsun, darısı başına diyelim. <laughs> yüz altmış dört sokağa gireceğiz. Kurye arkadaşla selamlaştıktan sonra. Abi bak, kurye dediğim böyle olacak ya arkadaşlar. Yani el e, kask mask olacak abi üstünde. Yani kask çok önemli arkadaşlar. yüz altmış dört sokak No on beşe girecektik. E, burası dört. O zaman solda kalıyor. Solda on beş numara. Bakalım neresiymiş on beş numara. Buradan numara da yazmıyor. Şurası kaç? dokuz. Long Beach on bir ise tamam, Long Beach on bir. İki mesken kaldı. Yani iki mesken sonra on beş olacağız. Burası kaç? Burası on üç normal olarak. Burası da burası on üç C'ymiş. Ne alaka lan? Kanka. on üç B falan diyor lan. on beş burasıymış.